Merhaba Yengeç, Akrep, Balık, Su grubu Kasım ayı enerjilerini inceliyoruz şu anda. Kolektif bir açılımdır. Uyanlarını alın, uymayanlarını hiç düşünmeyin. Ee, su grubunun olası enerjilerini inceleyerek onların üzerinde konuşacağız. Öncelikle duygusal bir tatmin, ilişkide bir başarı. Eğer ilişkilerde sorun varsa mutlaka bir düzelme, yıldızınızın parladığı ve bir başarı elde ettiğiniz bir dönem. O nasıl başladı ya? Çok iyi başladı arkadaşlar. Bir kutlama yapıyorsunuz. Yani bu neden olduğunu soralım. Şimdi öncelikle kesinlikle Kasım ayında ilişkilerinizde güzel diyaloglar, iş hayatında bir başarı ve yıldızınızın parladığı bir döneme girdiğini kesinlikle hissedeceksiniz. Ve duygusal bir tatmin, e, enerjisi içerisinde olacaksınız. Hedefler koyacaksınız. Eğer Ekim ayında koyduysanız Kasım ayında kutlamalar ve bu konuyla ilgili bir başarı olabilir. Bir, bir güç elde etmek istiyorsunuz ve ego kırılımları yaşıyor olabilirsiniz. Ama bunlar geçici. Çünkü size gerçekten hem duygusal tatmin yaşatacağım hem de böyle ufak krizler çıkartabilirim. Biraz sorumluluk aldırabilirim diyor ama bunların hepsinin de sizin için şu anki süreç için gerekli olduğunu, e, hayatın içerisindeki ritmik dengeyi, iyi ve kötü, olaylara karşı bir tavır sergilemeyi, olayları yönetmeyi, e, aslında son krizler olarak vereceğini hissediyorum. E, bu ay bazı ufak konularda krizler olabilir, insanlarla olabilir, aniden olabilir, düşüncelerle olabilir, yapılması gereken işlerden dolayı olabilir. Bir dengeye gelin, evet böyle şeyler olur ama var olan güzel şeyleri görün diyor kartlar. E, çünkü Kasım ayı aslında çok güzel şeyler vaat ederken bu şekilde şeyleri, bu kartları, kartlardaki zorlukları bu yüzden veriyor. Size yeni bir yol gönderiyorum, size yeni bir yol, e, getiriyorum diyor. Ve burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Astrolojik olarak Jüpiter şu anda Yengeç'te. Yani su gruplarından Yengeç çok iyi bir, e, açı alıyor. Balıklar son bir buçuk iki senedir Satürn'den açı alıyorlar. Yani Satürn bir buçuk iki senedir çok yıprattı ve su gruplarının totalde hepsini çok fazla yıprattı. Haliyle, e, Satürn balığa şu anda son üç dört aylık bir dönemde geçiyor. Sonra uzun bir süre gelmemek üzere Satürn, e, balıktan çıkmış olacak. O yüzden su grupları son üç dört aylık dönemde artık hayattan ne öğrenmeleri gerekiyorsa, yani hayat size bir buçuk senedir bir şey öğretmeye çalışıyor. Siz bu öğretilerin seksen tanesinden kırkını aldınız ya da işte ellisini altmışını aldınız, kaldı yirmi tane diyelim ki. Ufak tefek detaylar olabilir, insanlarla krizler olabilir, çatışmalar olabilir, birçok şeyle aynı anda uğraşmak olabilir. Ama temel olarak merkezde dengeye gelin ki ben sizi yeni yollara, yeni yerlere gö- göndereceğim ve öğrendiğiniz bilgilerle o yeni yerlere ve yollara gitmeniz gerekiyor ve başarıyı da size vereceğim diyor.
Ee, o yüzden bu anlamda bakın tartışmalar, kaoslar ya da hayatınızda ufak tefek böyle konular olsa bile hayattan destek gördüğünüzü hissedeceğiniz anlarınız olacak. Bir şeyleri fark ettiğinize çok eminim. Bu Kasım ayında bir şeyleri inanılmaz fark ettiniz. Hayatta, e, olmasını istediğiniz şeylerden tutun da yaşamak istemediğiniz duygulara kadar. Ama ilişki anlamında da iş anlamında da bir başarı vaat ediyor. Şu an bu yaşayacağınız son kırılmalar, e, Satürn balık döneminin kasveti diyorum ben şu anda buraya. Ama burada da çok güzel fırsatların Kasım ayında çok ortaya çıkacağına eminim. Çünkü Ekim ayında da hissetmiştim bunu. Ama Kasım gerçekten evet, e, Kasım gerçekten yeni başlangıcın aslında tam görünür olduğu, eğer şu anda mesela kolektif açılım yapıyoruz. Ekim ayındaki açılımda diyelim ki yüz kişi, e, açılıma uyumlanmıştı. Ama Kasım ayında bu açılıma yaklaşık ekstra yüz kişi daha eklenecek en fazla. Çünkü enerjilerin açılmaya başladığı ve su gruplarına verilmesi gereken şeylerin, artık hak ettikleri şeylerin, bu zamana kadar yoruldukları şeylerin gelmesi gereken bir dönem. O yüzden güneşle kapatacağım ve açılımınızı kapatırken de fark etmiş olmanızı, sorunlar ve yardım, sorunları halletmek, yardımları alabilmek, e, kabul etmek ayıracağım. Bunları umuyorum bu şekilde yapmışsınızdır. Güzellikleri görebilmek, olumsuzlukları aslında çözerek bir şeyleri, e, çok daha dengeye getirmek, olmuş olmak her şeyden önce. Bir yol hedeflemek, yola çıkmak. Bunların hepsinin sizler için olmasını diliyorum. Umarım açılıma uyum, uyumlanmışsınızdır. Ben Kasım ayının enerjilerini açıkçası çok beğendim. Burada güzel enerjilerle kapatıyor olacağım. Evet. Bu şekilde enerjileri birleştirmek istedim. Umarım Kasım ayınız çok güzel geçer ama su grupları biraz daha sabır ve çoğunuza da geliyor olacak bazı şeyler. Eee, beni takip edebilirsiniz, mail atabilirsiniz. Eğer danışmanlık almak istiyorsanız ya da D M atabilirsiniz. Eee, bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.